Fethiye Sabit ve Seyyar Pazarcılar Manavlar Odası Başkanı Adem Hıra, Fethiye Salı Pazarı'ndaki fiyatlar ile ilgili açıklama yaptı. Başkan Hıra, yaptığı açıklamada fiyatlar hakkında bilgilendirmeler yaparken Karaçulha Toptancı Hali ile Fethiye Salı Pazarı'ndaki fiyatlar arasında fark var mı sorusuna cevap verdi.
Halde 12 lira, 13 lira, 14 lira olan domatesi pazarda 30-35 liraya satıyorlarmış. Bir açıklık getirir misiniz bu konuya? Böyle bir şey var mı?
Şimdi pazarla hal arasında bu kadar uçurum fiyat olmaz. Özellikle bizim Fethiye'mizde bu kadar uçurum fiyat olmaz. Çünkü pazarda domatesi bir kişi iki kişi satmıyor. Pazarda en az 50-100 tane esnafımız domates satıyor. Bu tabii ki bu kadar çok kişinin domates satması da pazarda bir rekabet ortamını oluşturur. Bu rekabet ortamında da böyle yüksek fiyata mal satmak gibi bir şey olmaz. Bu gerçeğe yansıtmıyor.
Yani 14 liraya halden alınan bir domates 30-35 liraya satılmaz diyorsun.
Yok, kesinlikle. Yani halde 14 liraya alınan domates bizim pazarlarımızda 20 lira bandında satılır yani.
Seçimler de geçti. Fiyatlarda yükselme olacak mı? Bir bilginiz var mı? Olur mu?
Yok, bir iki hafta önceki vermiş olduğumuz demeçlerde de söylemiştik. Havaların ısınmasıyla beraber fiyatlar her gün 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 biraz daha ucuzlar ve aşağı gider diye. Bugün bu yansıma pazarda görüyoruz. Yani yeşillik fiyatlarında kendini belli ediyor. Salatalık fiyatlarında, bunun yanında patlıcan fiyatlarında, bunun yanında taze fasulye geçen haftalarda 150 liradan satılan taze fasulye bugün pazarlarımızda artık 70 liraya satılmaya başladı.
Çilek 100 liradan 80'e düşmüş.
Evet, çilek 70 liraya da çilek var, 80 liraya da çilek var. Söylediğim gibi artık toprak ısındıkça ürün biraz daha bollaşıyor. Ürün bollaştıkça da esnafım, vatandaşımız daha uyguna sebze meyve tüketme şansı var.
Teşekkür ederiz başkanım.
Biz de teşekkür ederiz.